Mami hadi gel biz de gidelim.
Gel gel.
Hiç dünya yorduğun yok mu? Niye yedin oradan?
Yedi mi?
Yok canım.
Yok artık.
İnanamıyorum yalnız. Biz burada var gözümüz kaldı Yiyemedik.
Elif ya.
Garibansın.
Arzu.
Efendim?
Bu yedi hep tabağı.
İnanamıyorum ya.
Efendim?
Ayıp be ayıp.
Ayıp. Aa, yemek mi hesaplıyorsun ya? Gel bu tarafa. Biz işimiz
Ama yakışmadı.
Biz niye almadık o zaman?
Tolga bak.
Gel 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 sen de yiyeceksin. Gel, Gel gel sen de ye.
Yemiyorum bırak.
Sen de ye. Gel bak sen de ye. Sen ne biçim adamsın? Şimdi kıza laf atıyorsun, sen de aynısını yapıyorsun.
Bayağı iyi.
Muhammedciğim hepsini yeme de buraya da ver. Duydun mu? Yedi mi? Ya şaka mısın? Hepsini yemiş.
Çocuklara da versene.
Muhammed versene kırmızı takıma.
Kadir'le Murat'a da ver.
Eti ne olur? Bol bol duş yaptır, banyo ettir, bol bol. Lezzetini veren tereyağı. Haksız mıyım şef?
Trabzon tereyağı.
Bir de Trabzon tereyağı. Yemek yaparken Tolga zaten birebir bakışıyorduk böyle Tolga'yla. Ya Tolga ben çok güveneyim. Aşırı güveneyim. Eli iyi, lezzeti iyi, çabukluğu iyi, seriliği iyi. Devamlı görüştük, devamlı şey yaptık. Ben şimdi şefimizden de aklımda kalan şeyleri devamlı tekrarladım ona. O eti işte bol bol duş aldır, banyo ötür, bol bol tereyağlı. Tereyağı her şeye bir şeyi var.
Sence nasıl yapıyor Muhammed Arzu?
Muhammed güzel yapıyor. Niye?
Hı? Oo geçti bile. Şimdi bunu sürecek. Tolga sen süzdün mü?
Arzu, sen kuşkonmazlarını koydun mu?
Efendim? Hayır henüz değil.
Aynı gidiyorlar.
Aynı aynı. Bravo Tolga, bravo Tolga, bravo kardeşim. Devam et.
Tolga çok iyisin.
Şu an ordu seninle gurur duyuyor. Devam et.
Yürü be, helal olsun be.
Tolga süz.
Biz geldik. Berat'cığım iyi misin?
İyiyim, çok iyi, çok iyi
Ne yaptın?
Şeyde,
gidiyor.
Ona bakacağız.
yeşilde falan yapmıyor.
Yo yapmıyor. Gayet güzel yapıyor.
Çok iyi gidiyor, çok iyi.
Şunu içinde bırakmayalım da.
değil. Sen
Şöyle dursun. Gayet güzel. Vallahi sosun kıvamı da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Süpersin valla. Unuttuğun falan bir şey yok değil mi hatırlamadığın?
Yok hiçbir şey
Tamam süpersin.
İyi.
Harika gidiyor.
At onu sosun içine.
Harikasın o zaman.
At onu sosun neyse.
Neye?
Berat'ın dikkati burada değil. Yani ben hak veriyorum. Düzgün çocuk, evlenecek, nişanlısını çok seviyor. Ama yani gerçekten aklı burada değil. Yaptığı işte değil, konsantrasyonu burada değil. Bu tabağına yansıyor, takımına yansıyor, ikili ilişkilerine yansıyor. Hak da veriyorum ama yapacak da bir şey yok. Berat bu kafayla burada böyle olmaz.
Bence Berat buradan birinci olarak çıkacak. Tam da denk geldi. Berat'taydı sıra. Güzel oldu ona da et gelmesi. Berat'ın birinci olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ay yaktı yaktı.
Ay çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi.
Yandı.
Yanmaz.
Et yapmadın mı hiç?
Bir şey söyleyeceğim.
Yapmadım. Hiç et yapmadım hayatım.
Tolga. Geçsene pastayı.
Sonra unutma ki onlara et suyun içine, tereyağının içine mantarları
Yavrum, zaten etim soğuyacak ya.
Onu en sona bırak, bence onu süz.
Yemek yaparken çok rahattım. İnanılmaz rahattım. Her şeyi kontrol altında tuttum. Sağıma soluma baktım. Benim kadar kontrollü çalışan kimse yoktu. İşim rahat galiba.
Arzu, kuşkonmazları soy, onları koy, unutma. Soyduğun kısımlarını da koydun mu?
Tereyağı da koyuyor muyduk?
Dinle beni bir, beni dinle. Kuşkonmazları soydun mu? Soyduğun kısımlarını da koy içine.
Koydum.
Tamam. Bugün bence Arzu biraz normalde olduğundan daha panik çalıştı. Sanıyorum zaman kısıtı onu birazcık bu sefer zorladı. Çünkü böyle bir ara müthiş panikledi ve böyle biz Antonio ile ben sakinleştirmeye çalıştık Arzu'yu.
Tolgacığım ne yapıyorsun?
Canım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Mantarımı ayarlıyorum.
Oo, oraya kadar geldin mi?
Yani kesemedin gibi sanki ama neyse.
Evet, sen gelince heyecanlandım.
Ay canımsın benim. Motive etmek için geldim ama.
Da bakalım. Onun da sos güzel.
Güzel. Biraz yanıyor yalnız yan. Gerçi sen etini şey yapmışsın.
Canım altı kapalı ama.
Tamam gördüm. Etini görmedim. Kolay gelsin.
Etim hazır ya ondan.
Tamam evet. Arzu.
Kuşum.
Kolay gelsin.
Eline sağlık, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bitmek üzere herhalde.
İnşallah. Kaç dakikamız var?
24 kaç dakika?
Galiba 20. 20 dakikam var galiba canım.
Ya sen farz et 20 dakika var.
20 dakika var.
Öyle düşün.
İşte
Ve fırın, Fırında 15 dakika
Sen de bitirmişsin.
kolay gelsin.
fırında lazım. 15 dakika. Hocamız öyle dedi.
Arzu.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Farsını süzdün mü?
Efendim?
Farsını süzdün mü?
Teşekkür ederim. Hayır.
Tamam süz.
Süzgeç burada mı?
Daha şeyin var mı? Tavuğun var mı?
Var var.
Birazcık tavuk atıp istersen bir tadına, yani böyle kokusuna bir bak, tuzuna bak.
Çok iyi gidiyorsun Tolga. Tamam, diz. Yan yan diz, yan yan diz. Tamam.
Aferin Tolga.
Bir de et 15 dakikada fırında olması gerek et, unutmayın.
6 tane yeter Tolgacığım ya da 5 tane yeter.
Abi Çağlar çok yavaş ilerliyor ya.
Niye böyle oldu bu ya?
Bilmiyorum. Sabahtan beri orada diyorum ki.
Fars'a gir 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 diyorum. 50 kere Fars gir diyorum, cevap vermiyor bize ya.
Ben de anlamadım. Bak kaç dakika? 20 dakika kaldı. Daha Fars hazır değil.
Ve tavuk fırında pişecek, sonra tereyağında pişecek. Bir de üstünü pürmüzleyecek falan. Pürmüzü yalan.
Aynen, şey güzel gidiyor ya. Tolga güzel gidiyor.
Tolga fena değil. Bak bir şey değil mi? Tolga'nın da hassas sıkıntısı var.
Tolga mantarı bile bitirdi, kesti ya.
Sosu daha bitirmedi ama da. Fırına girmedi eti gene.
Bilmiyorum. Berat'ınki çöp oldu. Berat mirpuayı Aynen.
Berat yaktı. Berat sosu yaktı.
Mirpuayı yaktı. Arzu da sessiz sakin takılıyor. Bilmiyorum, Sürpriz bir şey çıkabilir.
Arzu'yu göremedim ben çok. Arzu'yu?
Ya izledim de hiçbir şey gözükmüyor ki.
Arzu'da hiçbir şey belli değil, aynen öyle.
Ne yaptı? Ama bizim takım niye böyle yavaş ilerliyor ben anlamadım ya.
Vallahi yetişecek. Tabak çıkacak ortaya bir tane. Orası kesin de nasıl bir tabak çıkacak orası meçhul.
Çok iyi ya. Ellerine sağlık Tolga.
Berat, kebap yapmaya benziyor mu?
Vallahi şef biraz daha. Aslında güzel şef ya.
Nasıl? Kesme tahtaları dediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi mi gidiyor? Yani tavuğu sarıda.
Bir tek o kesme tahtalarında acele olduğu için şefim.
Yani biraz panik var.
Biraz, olacak, 45 dakika verdiniz şefim. <laughs> Yemeği ilk defa yapıyorum, çok heyecanlandım. Tahtalar karıştı, bir de Çağlar'la o benim bir şeyimi alıyor, ben onun bir şeyini alıyorum. Ortalık biraz karıştı ama işin üstesinden geleceğim.
Et ne durumda sence? Bak eti en iyi senden bekliyorum.
Bana bırak.
Kebap diyorsun, ben diyorsun.
Bana bırak.
Terliyorum diyorsun.
Bana bırak.
Tamam, göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.